Cem Küçük, Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri yakınlaşırken. Evvelsi gece Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin ilişkilerinin düzelmeye başladığını söyledi. Yol haritası üzerinde adımları kimler nasıl atacak belirledik. Çok ciddi bir yatırım hedefleri, yatırım planları var. İnanıyorum ki çok kısa zamanda Birleşik Arap Emirlikleri ülkemizde ciddi yatırımlara girecek diye de ekledi. Son 5-6 yılda Orta Doğu'da en çok güç mücadelesine girdiğimiz ülke Birleşik Arap Emirlikleri. Suriye'den Libya'ya her yerde karşı karşıya geldik. Ama Türkiye'siz Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu coğrafyada iş yapması imkansız. Onların da bizi zorladığı belli konular var. Mesela Kuzey Afrika'da Fas gibi ülkelere tekstil satışlarımızı engellemişlerdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Şeyh Tahnaun Bin Zayed En Nahyan'la da 2 gün önce görüştü. Demek ki istihbari anlamda da ilerleyen günlerde bazı konular gündeme gelebilir. Birleşik Arap Emirlikleri Dışişlerinden sorumlu Devlet Bakanı Enver Gargaş, görüşmeyi tarihi olarak yorumladı. Reuters haber ajansı görüşmeyi, görüşme Ankara'nın bir dizi Arap gücüyle Libya'daki çatışma, Körfez içi anlaşmazlıklar ve Doğu Akdeniz sularında rekabet konularındaki tansiyonu düşürmeye yönelik son hamlesi oldu şeklinde yorumladı. Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri ile buzlar eriyor mu sorusuna şöyle cevap verdi. Devletler arasında bu tür gidiş gelişler, iniş çıkışlar olabilir ve olmuştur da. Burada da benzer bazı durumlar oldu. Şu an itibariyle yaklaşık birkaç aydır bizim istihbarat örgütümüz başta olmak üzere Abu Dhabi yönetimiyle bazı görüşmeler yaparak bu görüşmelerle belli bir yere gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki süreçte de yani Abu Dhabi Veliaht Prensi ile Muhammed Bin Zayed'le de bazı görüşmeleri yapma durumlarımız olacaktır. İnşallah olacaktır diye düşünüyorum bugünkü görüşmeden sonra. Bu görüşmelerle bölgedeki bazı sıkıntıları aynı kültürün, aynı inancın mensupları olarak inşallah gidermiş oluruz. Çünkü biz bölgenin esas aktörlerinin birbirleriyle doğrudan konuşmasını, müzakere etmesini, kendi sorunlarını birlikte çözmelerini önemsiyoruz. Ben de bu konuda çok hassasım. Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri birçok konuda karşı karşıya geldi. Türkiye'nin yakın ilişkiler kurduğu Mısır'ın halk oyuyla seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı ve Müslüman Kardeşlerin adayı Muhammed Mursi'nin 2015'te darbeyle devrilmesinin ardından yönetime gelen Abdülfettah es-Sisi'ye Birleşik Arap Emirlikleri'nin verdiği açık destekle ilişkiler daha da kötüleşti. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır ve Bahreyn 2017'de teröre destek verdiği ve bölgeyi istikrarsızlaştırmayı hedefleyen politikalar izlediği gerekçesiyle Katar'a ambargo uygulamaya başlamış ve diplomatik ilişkileri kesmişti. Türkiye, Katar'ın yanında yer almıştı. Bu ülkeler arasındaki diplomatik kriz Ocak ayında sona ermişti. Şimdi bunların hepsi geride kalıyor. Erdoğan'ın dediği gibi ülkeler arası inişler çıkışlar olabilir ama bunlar şimdilik geride kaldı. Bu İsrail'le ilişkileri de etkileyecektir. Umarım ülkemizin lehine olur.